Kızlar ne oldu size? Neden böyle üzgün duruyorsunuz anneciğim?
Anneciğim canımız sıkılıyor. Ne yapsak ya?
Ne yapalım peki, sizin aklınızda bir şey var mı?
Hayır.
Hmm, düşüneyim, düşüneyim, düşün. Ah, ben buldum. Bekleyin beni kızlar.
Acaba ne? Bilmiyorum, ben çok heyecanlıyım. Ben de.
İşte geldim. Hop bir.
Aa, bunlarla ne yapacağız?
Bekleyin. Hop iki. Ve üç.
Renklerini söyleyeceğim size.
Renklerini mi söyle bakalım.
Su yeşili, açık kırmızı.
Nein, turuncu değil mi Şatto? Nein, çiçek, evet.
Bu da koyu pembe.
Evet, pembe.
Bu aslında pembe de
Peki şimdi siz benim ne yapacağımı hiç e, anladınız mı?
Hayır.
Bekleyin o zaman, bir sürprizim daha var. İşte getirdim. Çekin bakalım boyaları kenara.
Ne yapacağız?
Evet. Size eski bir tişört getirdim anneciğim. Şimdi buna ellerinizi boyayıp ellerinizi basacaksınız. Tamam mı? Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Evet, ben su yeşiliyle başlayayım.
Okey. Tamam. Evet, şimdi bir ellerinizi birbirinize sürün bakalım. Sürün, iyice bulaştırın, iyice her yerine. İyice bulaştırın, bulaştırın ellerinizin her yerine bulaşsın, bulaşsın. Bakayım bir. Seninkine bakayım Esila. Esila az daha yap annem sen diğerine. Evet Alvina şimdi ayağa kalk. Kalk ayağa, kalk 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 anneciğim. Kalk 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 kalk. Şimdi elinin bir tanesini buraya bastır bakalım anneciğim.
Benimki de bitti.
Dur öyle, dur dur dur. Şimdi çek. Ay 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 bakalım. Evet.
Benimki de.
Tamam anneciğim bekle. Şimdi sen bir tane bas Esila. Dur Alvina sen bekle. Şimdi çek bakalım anneciğim. Evet. Alvina sen hangi elini yapmadın şimdi? Bu mu kaldı? Hangi elini yapmadın bunu? Şimdi bir daha yapalım anneciğim. Evet. Şimdi çek elini anneciğim. Ay ay ay. Evet.
Şimdi ben.
Şimdi diğer renge geçiyoruz. Evet. Şimdi geldik diğer boyaya. Aç bakalım elini.
Ha.
Sen aç bakalım annem. Ay Alvina'ya çok oldu sanki. Esila biraz al kardeşinden anneciğim. Evet. Birazcık daha al. Birazcık daha al anneciğim. Şimdi sürün ellerinizi birbirinize. Sürün sürün iyice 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 iyice. İyice sürün sürün, sürdünüz mü? Alvina şimdi elini böyle parmaklarını açarak buraya yap anne. Parmaklarını açarak. Hop. Evet, bekliyoruz bekliyoruz. Dur bakalım. Evet, şimdi sen de Esila yap anneciğim şuraya araya.
Evet.
Evet. Hı hı.
Sürebilir.
Şimdi Alvina sen şuraya yapacaksın. Bir kalk bakalım Esila oradan. Dur anneciğim bir.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Ben ayakta yapacağım.
Hangisi, hangi elini yapmadın anneciğim? Tamam, şimdi bunu da evet parmaklarını açmadan yapıyorsun anneciğim. Çekiyoruz. Tamam, şimdi Esila sen de şu köşeye yap annem. Evet. Hadi şimdi ellerimizi tekrar yıkayalım diğer boya için. Evet, şimdi Alvina yeşil yapacak. Evet, sen anneciğim hangi renkte?
Pembeydi.
Pembe, tamam. Hemen sana da biraz pembe döküyorum. Alvina ellerini iyice bulaştır anneciğim. Bulaştır bulaştır. Oraya değil, buraya değdirme. Ellerin içine bir tanem, üstüne değil. Evet Esila sen de yap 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 yap. İyice yap iyice yap. Yaptın mı Alvina?
Hayır, daha bitmedi.
Tamam. Evet, şimdi elini böyle parmaklarını açarak buraya yap, tamam mı anneciğim bir tanesini? Bekle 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 bekle. Çek anneciğim. Evet, çok güzel oldu. Şimdi diğerini de buraya yap anneciğim. Evet, bekle bekle bekle. Çek annem. Evet. Esila şimdi sen bebeğim.
Bak benimki güzel oldu.
Birini şu köşeye yap annem. Evet, birini de bence bu köşeye yap. Evet, birini de bu köşeye yapacağız. Bakayım.
Elimi dokunmasın diye.
Evet. Hay.
Arkadaşlar bir tur daha yapabilirim.
Yap annem. Boş bulduğunuz yere yapıştırın.
Şimdi ben.
Sen de şuraya yap annem. Evet.
Ben hep yeter.
Tamam, bence yeterli. Evet arkadaşlar, siz de evde sıkılıp etkinlik arıyorsanız bence bu fikri deneyin. Çok güzel. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal yap anneciğim.